Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Kan Çiçekleri dizisinin sevilen oyuncuları Yağmur Yüksel ve Barış Baktaş'tan yepyeni şahane fotoğraflar geldi. Biz de sizlere sunuyoruz. Siz de bize ve kanalımıza destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, bizi takip etmeyi ve takipte kalmayı unutmayın. İyi seyirler, hoşça kalın, bizimle kalın.